Kızım kızımdan aldığı özel yeteneğini geri alsın. Onun bu eşsiz yeteneğini koruma altına alıyorum.
Betüş Peri görünmezleri görebilsin. Pakize'nin bir kopyası varsa bulabilsin. Bize olacakları göstersin.
Oo, damat bey uyandı.
Babacığım, sen işte çok yoruluyorsun herhalde.
Hmm.
Baksana, son zamanlarda artık erkenden uyuyakalıyorsun.
Yoruluyorum be kızım. İşte bütün gün monitöre bak. Onun toplantısı, bunun yemeği falan filan işte. Sen hala ders mi çalışıyorsun?
E şimdi bitti.
Aferin benim güzel kızım. Ben yukarı çıksam yatsam ayıp olur mu kızım ya? Vallahi başımı zor kaldırıyorum.
Sen yat, ben anneanneme söylerim.
İyi tamam. Sen de çok geçe kalma, sabah erken kalkacaksın ama, tamam mı?
Anneannem terastan insin, ben de yatacağım. İyi geceler.
İyi canım. Sana da iyi geceler. Bir öpücük ver babaya. Oh canım benim. Hadi geçe kalma. Taci iyi geceler oğlum.
Ah canım, beni hiçbir zaman unutmaz. İyi geceler düşünceli damadım, sana da iyi geceler. Hayvanları bu kadar seven sayan baban benim insan olduğumu bilse ne yapardı acaba?
Seninle sohbet etmeye bayılırdı.
Canım benim, ah canım güzel kızım, dedeni mutlu eden tatlı dilini yerim ben senin. Nerede o günler be güzel kızım, nerede o günler?
Bir değiştirecek bile halim yok ya.
Pakize. Şşt, buradayım. Sakın boşluğa doğru konuşma. Peri sesini kullan. Peri sesiyle konuşsam beni duyabilir misin? Hı hı. Ben seni sihirledim. Senin sesini sadece ben duyabilirim. Benim sesimi de sadece sen. <laughs> Tam da sen giderken aklımdan bu geçiyordu. Tuh, unuttuk demiştim. Ben senim. Aklından ne geçiyorsa aynısı olur. Hadi anlat, ne alemdeler? <laughs> Hepsinden önce davrandım. Hepsini sihirledim. Üçü de kendi metotlarıyla seni arıyorlar. Ama hiçbir şey bulamayacaklar. <laughs> Süpersin kopya. Ha, bu arada Periliçe seni izliyor. Gülme, sevinme veya kızma mimikleri yok. Hı hı. Nineyi artık uyandıralım mı? Onun bu kadar saattir uyumasından şüphelenecekler. Ben de onun için geldim zaten. Onu uyandırmak için ve sana bilgi vermek için. Biraz sihir yüklemesi yapayım mı sana? Hayır hayır sakın. Şimdi kopyamı arayıp bulamadıkları zaman ilk işleri beni taramadan geçirmek olur. Hmm. Benim asıl ve sihir güçleri olmayan Pakize olduğuma emin olsunlar. Ondan sonra seni çağıracağım. Tamam. Nineyi uyandırıyorum ve gidiyorum. Bir şey olursa beni çağırırsın. Peri sesin korumada. Eksik olma. İnandırıcı olsun diye tatlı bir rüya gördürüyorum. <laughs> İki üç dakikaya kadar uyanır. Bir şey olursa beni çağırırsın, unutma. Hadi ben gidiyorum. Güle güle.
Anneanne nereye gidiyorsun?
Aa, e, kopya Pakize'yi bulabilmek için teyzeni sihirliyorduk. Onu izliyordum.
Teyzemi niye sihirliyorsunuz?
Şimdi geleceği göremiyordu ya. E, yeteneklerini tekrar geri alsın diye onu sihirledik.
Sihirledik derken?
Sihirledik derken kim olabilir? Periliçe, Perinene ben.
Üçünüz birden anca sihirleyebildiniz. Ne Pakize alaymış be. Üçünüze karşı tek başına.
Ya ne komik değil mi? Tek başına. Sen böyle konuşmaya devam edersen seni de hiç başına yapacağım.
E teyzem nerede?
Sanırım Periliçe'ye gitti. Ben de gidiyorum şimdi.
Sen niye gidiyorsun?
Kızım sen sa... Ya beni lafa tutuyorsun. Anlat, anlamıyor musun? İki saattir ne anlatıyorum sana? Ha? Ne anlattım? Ceviz ye, su iç, bir şeyler yap. Git. Aa.
Tamam gidiyorum anneanne.
Ha git.
Gelince haber ver.
Vermeyeceğim.
Aslında her şeyi biliyordum. Şaka yaptım sana.
Vermeyeceğim.
Periliçe! Periliçe!
Betüş Peri.
Ee, müsaitseniz yanınıza gelebilir miyim? Şu an annem de yanımda.
Gelin, bekliyorum.
Bir şey görebildin mi?
Ne yazık ki hayır.
Ama nasıl olur?
Bilmiyorum. Hadi gidelim, Periliçe bizi bekliyor.
Ne yazık ki görmediğini söylemeni bekliyordum. Ama tuhaf olan bir şey var. Pakize'yi izliyordum. Perinine mışıl mışıl uyurken kaçmak için en ufak bir teşebbüste bile bulunmadı. Çok ilginç değil mi?
Belki de şüphelerimizde yanıldık. Onun başka bir kopyası yok.
Ve onun bir kopyası yoksa benim şatomu kim ev yaptı o zaman?
Tamam, biraz sakin ol Dudu. Hadi izlemeye devam edelim.
Sakin, sakin, sakin. Ne zaman sakin olacağım? Devamlı başımıza bir felaket. Benim şatomu kim ev yaptı? Siz oturun.
Anne dön sihirli anne izliyoruz.
Ben uyudum mu?
Hey ya nene. Uyuyuverdin gari. Pek de güzel uyumuşsun. Ha? Ne rüyalar görmüşsün?
Aa, rüya gördüm tabii. Gençliğimde şarkı söylerken, gitar çalarkenki halimi gördüm. Saat kaç?
Dokuz.
Kaç zamandır uyumuşum? Sen ne yaptın bunca zamandır?
E, oturuverdim gari uslu uslu bak. Örgü örüyor.
Bu şive ne bu şive?
Nene, ne şivesi? Bak her şey bitti şimdi şive mi kaldı? Şu halime bak şu halime, bu ne bu? Bu tuman ne bu? Bunlar ne? Ha bunlar ne? Bu ne bu beşi bir yerdeler? Nedir daha başka ne istiyorsun benden sen? Şiveymiş. Her şey bitti şive kaldı.
Gelelim bunca zamandır ne yaptığına. Ne yaptın?
Oturdum nene oturdum.
Uslu uslu.
Uslu uslu oturdum işte başka ne yapayım?
İnanmam. Sen bir hatlar karıştırmışsındır. Sihirli aynadan bu kadar saattir ne yaptığına bakacağım.
Boşuna zahmet etme nineciğim. Sen uyurken ben sürekli Pakize'yi izledim. Gerçekten bir şey yapmadı.
O zaman bu kesin kopyası. Çünkü bunun aslı rahat duramaz.
İyi. Tamam. Buyurun. Kontrol edin. Hadi. Bak. Tara bakalım. Eğer iddiayı kaybedersen ödülüm ne? Ha?
Sana güvenmek için kendime bir şans vereceğim.
Ay sen bana güvensen ne olur, güvenmesen ne olur? Ha? Sen bana Faruk'u getir. İşte ödül o.
Gönlümden geçmeyen hiçbir ödül vermem. Periliçe şunu siz tarar mısınız yoksa ben mi tarayayım?
Bana bırak anne, ben tarayayım. Sinir oluyorum zaten.
Aa, e bu Pakize gerçek Pakize.
Ben kopyası olduğuna inanmıyorum. Bu kadar zaman ben uyurken ne kaçmaya yeltendi ne de gitmeye.
Ay ne bekliyordunuz? Jennifer Lopez'i mi? İşte Pakize. Jennifer Pakize.
Bu sefer hakkını yemeyelim.
Neneciğim, canım.
Ay bırakın saçmalamayı. O zaman benim şatomu kim eve çevirdi?
Bana ne? Bana ne?
Yani Dudu, bir palto giydirmek, bir bot giydirmek, bir çanta asmak bile bu kadar mı zül? Torunun o senin. Ne olur onun için azıcık zahmete katlansan. Ha?
Canım o peri, ben peri. Anneannesinin kusuruna mı bakacak? Hem böyle zaman kazanıyoruz.
Yahu sizin zamanla bir probleminiz yok ki. İsteseniz sonsuza kadar aynı anda kalırsınız. Zaman akmaz, duruverir.
Aman onu hiç hatırlatma birine. Zaman deyince aklına Pakize'nin zamanda yolculuk için hediye ettiği zaman makinesi geliyor. Bir bakıyoruz Birinci Dünya Savaşı'ndayız. Bir bakıyoruz iki bin elli ikideyiz.
Ama çok güzel değil mi anneanne?
Ya çok güzeldi. Sen onu bize sor bir de.
Anneanne, ben gerçekten de peri kreşine gitmek istiyorum. Mesela şöyle yapsak, yarım gün peri kreşine, yarım günde fani kreşine gitsem.
Olur mu öyle şey anneanneciğim? Babana ne söyleyeceğiz?
Ee, sabahları kopyam sana gelir, ben de peri kreşine giderim.
Buyurun bakalım. Sen Pakize, hepiniz kendinizi kopyalıya kopyalıya alıştırdınız herkesi. Çocuğun aklı da sizinki gibi çalışmaya başladı.
Olmaz öyle şey anneanneciğim. Babalara yalan söylenmez.
Ama bir şey saklamakla yalan söylemek aynı şey değil diyen sendin.
Ay görüyor musun? Şu zamane çocukları ne kadar bilmiş. Olmaz öyle anneanneciğim. Ben o sorumluluğu üstlenemem.
Ama bak anneanneciğim.
Taci Bey, bak şimdi torunumuzun en sevimli, en ikna edici, en oyuncu sesini dinliyoruz. Söyle anneanneciğim. Hı.
Ya şimdi ben iki okula da gidersem hem Fani kreşindeki canım arkadaşlarımdan ayrılmam hem de peri kreşinde güzel sihirli oyunlar öğrenirim.
Ee, bak sen neler de düşünürmüş.
Bak ne yaparız o zaman biliyor musun? Çok sıkıldığın zaman bahçeye peri çocuklarından oluşan bir kreş grubu kurarız. Ben de başınızda öğretmen olarak dururum. Sihirler yaparız. Olur mu?
Olur mu?
Sen iste yeter ki olur tabii.
Ay başıma gelenler, ay bir bu eksikti.
Hadi bakalım. Şimdi doğru kreşe gidiyoruz.
Hoşça kal dedeciğim.
İyi eğlenceler kızım, hoşça kal.
Hadi.
Eh, koca şatoda tek başımıza kaldık gene. E biraz kestirelim bari.
Hala merak ediyorum. Bana sormadan kim benim şatomu eve çevirdi?
Ben de Pakize Hala değilse kim olabilir? Hiç kimse aklıma gelmiyor.
Yok, yok ben inanmıyorum. Pakize kesin bir şeyler çevirdi. Sonra da yakalanınca kulbuna uydurup olayın üstü kapandı. Ben adım kadar eminim. Bu işte Pakize'nin parmağı var.
Kontrol ettiler ya, gerçek Pakize çıktı. Hem de sihirsiz.
Eda, gelsene görünmez olarak onun şatosuna gidelim. Ne yapıyor bir bakalım.
Ninem kızmasın.
Yok canım, görünmeyeceğiz ki. İstediğimiz zaman görünürüz, Hasan'a da uğramıştık deriz. Hadi gel.
Peki gidelim o zaman. O kadar komik ki ben de Pakize Hala'yı görmeye bayılıyorum.
Komik değil, köteklik. Hadi.
Yeter artık ağlama ya. Sen ağladıkça ben de ağlıyorum. Sen niye ağlıyorsun ki? Ne demek sen niye ağlıyorsun? Ben senim. Ay doğru, unutmuştum. Unuttum ben onu.
Bu da ne böyle?
Ah, bu Dudu'nun sesi. Evet, nerede bu? Oradalar, görüyorum.
İnanamıyorum anneanne. Eniştem halamın sesiyle konuşuyor.
Şimdi anlarız.
Sen bizi dondurmadan ben sizi donduracağım.
Meğer kopya Pakize Yavuz'un içine kaçmış.
Pakize Hala çok komik ya. Eniştem olmuş eniştem, hiç anlamadık.
Eda'cığım sana çok komik geliyor olabilir ama bana hiç gelmiyor. Hemen Periliçe'ye gitmemiz lazım.
Ama anneanne şu Pakize Hala'nın kıyafetine bak. Çok komik.
Hep böyle kalır umarım. Hadi.
Aa, sihirli sabahlar. Sizi beklemiyordum. Eda'cığım kreşe mi gidiyorsun?
Kreşe gidecek de önce çok önemli bir şey görmeniz lazım.
Ne gibi?
İçeri girebilir miyiz?
Ha, tabii.
Hiçbir şey anlatmıyorum. Sihirli aynanızı kullanabilir miyim?
Elbette.
Yeter artık ağlama ya. Sen ağladıkça ben de ağlıyorum. Sen niye ağlıyorsun ki? Ne demek sen niye ağlıyorsun? Ben senim. Ay doğru, unutmuştum. Unuttum ben onu.
Aa, bu nasıl manzara böyle? Pakize kime ne anlatıyor?
Yavuz enişteme.
Yani kopya Pakize'ye. Derhal görünmez olarak Pakize'nin şatosuna gidebilir miyiz?
Sormana bile gerek yok. Bu gördüklerime inanamıyorum.
Olanlar kreşe gitmekten daha eğlenceli. Aa, ne yapıyorsunuz?
Eda'cığım, ben daha demin seni kreşe göndermemiş miydim?
Aklım burada kaldı. Kreşe bir kopyamı bıraktım geldim.
Bak, yanlış zamanda yanlış şeylere yol açan kopyaları yok etme töreni yapıyoruz. Senin için de aynı töreni yapmamızı istemezsin değil mi? Hadi doğru kreşe.
Evet Eda'cığım, derhal kreşe dönüyorsun.
Of tamam, galiba çok eğlenceli bir şey kaçırıyorum. Şey, gitmeden azıcık sihir tozu da ben atabilir miyim ne olur?
Atsın mı peri ninesi?
Sihirli tozu atarken içinden Pakize Peri hiçbir kötülük yapmak için kopyasını yaratamasın diyeceksin. Tamam mı?
Tamam. Pakize hala artık hiçbir kötülük için kopyasını yaratamasın.
Teşekkür ederiz.
Hadi şimdi güzel güzel toz olup doğru kreşe gidiyorsun. Değil mi annesi, nenesi, teyzesi, anneannesi? Hadi.
Tamam. Anne, sen beni anneannemden alırsın. Sihirli sihirler.
Ay ay ay.
Dudu yani Eda'yı bir kreşe götüreceğim diye şatodan çıktın, çıkış o çıkış.
Ay doğru, haklısın. Ne oldu ne bitti sana anlatamadım. Ay hiç halim yok Taci. Dur sana sihirle aktarayım.
Aa, aa.
Anladın mı? Çok yorgunum, uzanıyorum hemen. Of.
Ay şuna bak ya, gören de bir şey zannedecek. Oradan oraya istedikleri gibi uçuyorlar, oradan kalkıyorlar, başka yere konuyorlar. Bir de yorulduk diye uzanıyorlar, yatıyorlar. Vallahi olacak şey değil.
Ay sus.